Hop! Nereye?
Okula ha?
Okula. Benim o güzel güzel sözlerim bitti mi ki kendini arabadan atıyorsun? Senin ablanın tavsiyeleri bu kadar mı önemsiz?
Tavsiye mi? Abla sen beni arabada daha çok tehdit ettin.
Evet, o zaman tehdidimi tekrarlıyorum. Sınıfa yeni gelenlerle en ufak bir olayını duyarsam dünyaya geldiğine pişman ederim ona göre.
Abla konuyu kapatabilir miyiz? Temcit pilavına döndü.
Keramettin sana ben bir şey söyleyeyim. Ben en çok yemek pişirmeyi severim. Neyi severim? Temcit pilavı pişirmeyi. Çünkü sen sadece bundan anlıyorsun.
Abla arkadaşlarımın yanına gidebilir miyim? Mesajın alındı. Yenilerle iyi geçineceğiz. İyi günler.
İyi günler. Allah'ım niye ben bu çocuğa inanamıyorum hiç? Bak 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 çantayı unutturdu. Haylaz bu. Haylaz çantayı unutturdu bana.
Ver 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 ver. Ver. İyice ver abi. İyice toprağa ver sinirleri. Yoksa sinirden trafoya döneceğiz ya biz.
Yok abi yok. Ben bu çömezlere öyle sinirliyim, öyle sinirliyim ki bu toprak benim elektriğimi kesemeyecek abi.
Beyler. Oğlum bu toprağa elektrik verme mevzusu bizim intikam duygumuzu yok etmez değil mi?
Yok abi. Etmez. Etmez abi. Etmez. İntikamımızı alacağız. Ama nasıl alacağız?
Beyler, beyler, beyler bir dakika, bir dakika. Aklıma müthiş bir plan geldi beyler.
Nasıl ya? Ne plan abi?
Nasıl ya?
Plana göre abi Arif bana vuracak.
Ben mi sana vuracağım abi?
Pikaçu. Sen kendinde misin abi?
Evet abi.
Yok.
Aynen öyle.
Yok be abi. Yani demek istiyor ki Pikaçu Arif çömezlere gömecek demek istedi. Tabii dili sürçünce ona mahsuben böyle çıktı tabii.
Ha.
Yok abi. Söylediğim gibi Arif bana vuracak.
Pikaçu, emin misin abi? Ben sana vuracağım, öyle mi?
Evet abi aynen öyle. Bu çömezlerden intikam almamızın tek yolu bu. Hadi abi. Hadi sen bir an önce kalk da vur bana. Al.
Yani kazan mübarek olsun abi. Ne diyeyim?
İşte hendek, işte deve abi.
Sağ olun abi.
Arif, kurban olayım dikkat et çocuğa.
Evet abi. Ben bakamayacağım ya.
Arif'im hadi. Hadi bir an önce bitirelim şu işi.
Ne oldu oldu bir şeyler yapacağız abi, bilmiyorum şimdi.
Vurdu mu abi?
Yok abi vursa ses gelirdi.
Allah! Ah!
Vurdum abi.
Ah!
Burada ses çıktı orada.
Vurdu galiba abi.
Kerem! Kerem!
Pikachu.
Kerem!
Abi.
Ay!
Abi adamın elektriği kesildi ya. Trafosu patladı adamın.
Allah!
Yürü. Yürü kızım yürü. Kerem dur. Gördüm o gözünü benden saklamaya çalışma. Bana izahat vermeden bir adım atamazsın, gel buraya.
Sanki anlatsam inanacaksın.
Sana ne, ben inanırım inanmam. Sen anlat bakayım. Eğer bir kavgaya karıştınsa seni dünyaya geldiğine pişman ederim. Bana söz verdin, unutma.
Abla aşk olsun, ne kavgası? Yenilerin sakarlığı işte.
Nasıl gelinlerin sakarlığı?
Ya şimdi bu yenilerden uzun boylu sarışın iri olan var ya, ismi lazım değil, Hulki. Beden dersinde basketbol oynarken pas vermeye çalıştı. Malum ayı yavrusunu severken öldürülmüş.
Yani pas vermeye çalıştı öyle mi?
Evet abla, pas vermeye çalıştı. Suratıma kasten atacak değil ya çocuk.
Yani senin yüzüne top geldi, sen olay çıkarmadın öyle mi?
Abla çocuk zaten sakar. Bir de ben niye olay çıkartayım? Zaten sakarlıkla vurmuş. Hadi biz binelim güvercinimize gidelim ablacığım.
Keramettin bunun altından bir şey çıkmayacak değil mi?
Görüyorum ki kamuoyunun bana olan güveni iyiden iyiye zedelenmiş. Oğlum Pikaçu not al. Kamuoyuna tekrar güven aşılanacak. 2 ay sonra da hepatit ve grip aşıları tamamlanacak. <laughs>
Tamam hadi boş konuşma, bin arabaya. Eve gidelim, pansuman yapalım ona. Bin.
Ah, ah, ah.
Hı?
Ah, ah. Abla bu üçüncü torba ya. Gözüm morarmasın diye hissizleştirip kör olacağım neredeyse. Çıkartayım artık bunu.
İyi tamam. Tamam ama git banyoda böyle su çarp. Biraz da merhem süreriz, daha fazla morarmaz o.
Tamam. Ah, ah görüyorum. Görüyorum Afet Güçverir, görüyorum.
Dalga geçme, sağlam gözünde yanındakine özeni verir sonra.
Ben hemen banyoya gidiyorum. Saygılar, sevgiler.
<laughs> Sevgiler, dalgacı Mahmut. Ya ne dedi bu kadın bana? Yok. Ne yapıyorsun Afet? Yok kocasına iyi bakmış mıyım? Yok vaktim yok muymuş? Ay şimdi bir de bu kadınla uğraş aman.
Olay mahalline girmeyi başardın. Aferin kızım Ürperi. Bakalım ben yokken Metin buraya uğramış mı? Afet Hanım'la samimiyeti ilerletmiş mi? Yoksa Afet Hanım o kadar asıldığı halde aslan kocam yüz vermemiş mi? Bunların hepsi açığa çıkacak. Az sonra.
Hoş geldiniz.
Ay
İnsan öyle hoş geldiniz denir mi evladım? Sende hiç usul, adap falan yok mu? Ay.
Korkacağını düşünmedim. Genelde insanlar beni görünce korkmazlar.
Ben yani özel bir tipim, böyle eserekli falan. Sen bunu mu diyorsun?
Ay, rica ederim. Ben sadece hoş geldin demek istedim. Suçsuzum Ürperi abla. Yalnız mı geldin Ürperi abla?
Yalnız geldim. Bir sakıncası mı vardı? Sen ne ima ediyorsun Kerem? Bir şeyden mi şüpheleniyorsun yoksa? Ben sizin evinize öyle sağ solu kurcalamaya gelmedim.
Yok canım. Ben sadece rüyayla mı geldin demek istedim.
Rüya evde. Ruhi dışarıda, Metin uçuşta. Yeterli mi?
Yeterli tabii, yeterli olmaz mı? Hoş geldin Ürperi abla. Görüşmek üzere Ürperi abla. Kendine iyi bak. Merhaba.
Evet.
Biraz konuşabilir miyiz?
Ne konuşacağız Kerem?
İçeri girebilir miyim?
Ürperi abla her an gelebilir.
Ürperi abla bizde kahve içiyor. O bitirene kadar biter mevzu.
Evet, seni dinliyorum.
Ne bu havalar Rüya? Seni dinliyorumlar falan. Düzgünce bir şey konuşmaya geldim. Biraz daha normal davranamaz mısın?
Ben gayet normal davranıyorum Kerem. Ama sen birkaç gündür anormal davranışlar sergilediğin için benim de tavırlarım sana anormal geliyor olabilir.
Ben mi anormal davranıyorum? Okulda herkes bana gülüyor. Haberin var mı?
Niyeymiş o?
Milletin liseli çocukla kaptan adayı sevgilisi için türetmediği fıkra kalmadı.
Ya yazıklar olsun sana Kerem. Daha beni bir kerecik doğru düzgün tebrik bile etmedin. Her gün her gün senden azar işitmekten bıktım, yeter ya.
Sen benim ne dediğimi anlıyor musun? Okulda herkes bana gülüyor diyorum. Benim sevgilim tek başına 100 tane erkeğin arasında. Aman ne güzel.
Ya tek başına değilim diyorum sana. 9 kızız. Ayrıca bu kadar rahatsız oluyorsan ayrılabiliriz. Hem derslerimle boğuşup hem de seni avutmaya çalışacak değilim.
Demek benden bu kadar kolay vazgeçiyorsun Rüya.
Sen beni birazcık düşünsen bu kadar bencil davranmazdın. Bana güvenmeyen ve beni düşünmeyen biriyle de işim olmaz artık. Kompleks yapmaya devam edeceksen git.
Demek evin yolunu gösteren biri bulundu. Kandili nerede söndürdünüz Keramettin Bey?
Dolaştım biraz.
Dolaşmışmış. Benim niye haberim yok?
Abla buralarda dolaştım biraz. Ya rüyaya gittim. Kavga ettik, o sinirle evden çıktım. O saatten beri dolaşıyorum. Rahatladın mı?
Çok rahatladım. Şu anda dünyanın en rahat ablası benim. Kardeşim bunalıma girmiş, kavga etmiş. Bundan daha rahat bir şey olabilir mi bir abla için?
Abla dalga geçme. Şaka kaldıracak halde değilim ben.
Senin tavrın şaka gibi. Kıza üniversiteyi kazandı diye kan kusturacağına sen de çalışıp kazansaydın üniversiteyi bugün bu durumda olmayacaktın.
Asıl mesele bu değil abla. Ben üniversite sınavında iyi puan alsam, yüksek hemşirelik okulunu kazansam 1500 kızın arasında okumazdım. Asıl mesele bu.
Peki zaten seni almazlardı ki oraya oğlum.
Ya neyse ne abla, örnek veriyorum.
Böyle örnek olmaz ki. Kötü bir örnek.
Ya benim kız arkadaşım 100 tane kazmayla aynı sınıfta. Sorduğumda da ben tek değilim, 9 kız daha var diyor. Aman yüreğime su serptin.
Madem seviyorsun ona güvenmeyi öğren. Moral vermeyi öğren. Yok 147 97 diye hesap yapma.
Abla sinirim bozuk, lütfen konuyu kapatalım.
Sen bilirsin. Yalnız şunu iyi bil ki kıskançlık karşısındakine değil kendisine güvenemeyen insanların yaşadığı bir sorundur. Onun için dön bir kendine bak, benim neyim eksik diye. İyi geceler.
Rüya. Rüya. Rüyam.
Ruhi, Ruhim benim.
Rüyam.
<laughs>
Hayatım, bütün belgelerimizi tamamladım. Singapur'da evlenebiliriz artık.
Ama Ruhi nasıl olur? Kerem ne olacak? Sonra Marsilya'daki Pierre, Aşdod'daki David, Dubai'deki Hassan. Ah, her limanda bir sevgilim var biliyorsun. Bizim evlenmemiz onların haksızlık olmaz mı?
Ha, hayatım, ben de zaten onlara haksızlık olsun diye seninle evleniyorum. Ayrıca onlar da adam olsalardı da seni evlenmeye ikna etselerdi. Bebeğim.
Ruhi, şiir gibi konuşuyorsun.
Rüyam.
Hadi bir an önce evlenelim.
Rüyam.
Ruhim, Ruhim.
Rüyam. Rüyam.
Ruhi!
Ruhi mi? Ne Ruhi'si be? Ben iyice kafayı yiyorum galiba. İşte böyle kızlar. Ayrılalım dedi. Ben de ses çıkarmadım. Benim ya zorla çıkmasını sağlayamam ki. Ne de olsa artık o üniversiteli.
Ama Keramettin yani sen de biraz sert çıkmışsın Rüya'ya. Evet Kerem, Rüya'ya haksızlık ediyorsun.
Nesine haksızlık ediyorum? Senin sevgilin futbol takımında 30 tane sapla antrenman yapıyor diye rahatsın.
Ne alakası var? Rüya ile ilişkiniz oturdu artık. Evet Keramettin, Rüya'ya biraz güvenmen lazım.
Ben kendime boynuzlu dedirtmem. Hem benim bu ilişkiye verebilecek hiçbir şeyim kalmadı. Abla gözünü seveyim dinle. Kendimi savunmama izin ver. Böyle yargısız infaz olur mu canım? Bu yaşa geldim. Böyle bir yiğide hala oda cezası verilir mi?
O zaman yaşına uygun davransaydın. Ben sizin geleceğiniz için didineyim, vakıf bulup kaynaklar yaratmaya çalışayım. Siz birbirinizin kafasını gözünü yarın. Bu mu senin gelecek planın? Kabadayı olmak mı?
Abla kötü bir niyetimiz yoktu. Yeniler kaşındı. Onlar kaşınınca da kaşımak farz oldu tabii.
Ben sizi öyle bir kaşıyacağım ki, hem yenilere hem sizi öyle bir kaşıyacağım ki, yetti sizden benim çektiğim.
Ama abla...
Aması maması yok. Bütün gün oradasın sen.
Abla ben ne yapacağım bütün gün bir metrekare odada?
Oturup düşüneceksin. Nasıl insan olunacağını düşüneceksin. Çünkü bunun cevabını bilmediğin çok açık. Görüşürüz.
Of, of kabak hep benim başıma patlıyor ya.
İyi akşamlar Afet Hanım.
Buyurun Muhtar Bey.
Muhtar değil efendim. Adım Hayri.
Affedersiniz, buyurun Hayri Bey.
Efendim, sevgili seçmenim, sizinle özel bir mesele konuşmak istiyordum. Acaba içeri girmem mümkün mü?
Tabii efendim, buyurun.
Buyurun efendim.
Ay, teşekkür ederim, ne zahmet ettiniz.
Zahmet değil efendim. Parasını ödemedim zaten. Köşedeki çiçekçi seçmenim beni çok severdi.
Buyurun efendim.
Efendim, rica ederim siz buyurun.
Buyurun.
Efendim, buyurun.
Rica ederim, buyurun. Buyurun.
Peki.
Seçimler de yakın değil ama bakalım.
Bayram değil, seçim değil. Muhtar bize niye gelsin? Yok abi yok, delireceğim. Gidip dinleyeceğim ben.
Efendim, ellerinize sağlık. Pek de maharetlisiniz Afet Hanım.
Afiyet olsun efendim.
Efendim, sebebi ziyaretimi merak ediyorsunuzdur herhalde. Sebebi ziyaretimi izah edeyim efendim. Malumunuz ben dulum efendim.
Benim nereden malum olsun efendim, bilmiyordum.
Heh, işte şimdi öğrenmiş bulundunuz. Zaten halkımıza her şeyi öğretmek bir siyasinin birincil görevidir.
Eksik olmayın. <clears throat>
E'si dulluk canıma tak etti. Sizin de dul olduğunuzu öğrenince...
Ben hiç evlenmedim efendim. Bu bilgi nereden geldiyse size, kim söylediyse böyle bir şeyi.
Âlâ efendim, âlâ. Söylenti olmayıp gerçek olması daha da âlâ. Desti izdivacınıza talibim efendim.
Ne dedi bu be?
Pardon, anlayamadım.
Siz münasip görürseniz sizinle evlenmek istiyorum efendim. Sizi bu hayattan alıp çekip götürmek istiyorum.
Oha! Sen kimsin kardeşim?
Kerem sen ne arıyorsun burada?
Esas bu dingil ne arıyor burada? Ne oluyor burada?
Evladım, evladım, bir muhtara asla dingil denmez.
Kerem sen ne arıyorsun burada? Ben sana izin verdim mi odadan çıkmak için, beni delirtme.
Abla sen beni delirtme. Kovalım gitsin bu adam buradan.
Kerem derhal odana gidiyorsun, yoksa başına geleceklerden sorumlu olmam.
Ama abla göz göre göre nasıl odama gideyim? Geniş miyim ben?
Kerem odana git.
Peki abla gidiyorum. Muhtar senin yazıhaneni biliyorum.
Kerem odana.
Tamam.
Kusura bakmayın, çok heyecanlıdır bu çocuk.
Olsun efendim, olsun. Ben onu bu haliyle de kabul ederim. Yeter ki siz bana evet deyin. Nasıl muhtarlık seçiminde evet dediyseniz yine evet dersiniz değil mi?
Bakın Hayri Bey, efendim benim hayatım çok dolu. Nazik teklifinize çok teşekkür ederim ama bu mümkün değil. Sizi buraya yollayana bir daha benimle uğraşmaması gerektiğini iletirseniz beni çok sevindirirsiniz. Ay, çıkış bu taraftan. Keramettin hadi kahvaltıya. Aa, bak buz oldu çayın. Günaydın.
Abla adama ne cevap verdin?
Bu ablacığım sana da günaydın mı demek?
Abla dalga geçme. O dingile ne cevap verdin?
Bir eğitimcinin yanında dingil ve benzeri tanımlamalar yaparsan seni pişman ederim, uyarmadı deme.
Abla, muhtara ne dedin?
Açıkçası bu konu seni pek ilgilendirmiyor Keramettin. Çünkü son aylarda sınıfla beraber bana yaptıklarınız göz önüne alınırsa seninle kardeşlik ilişkilerimizin eskisi kadar sağlam olmadığını görüyorum. Öyle olsa benim senden sorumlu olduğum kadar sen de benden sorumlu olurdun, değil mi?
Abla bunun sınıfla bir ilgisi yok. Sana net bir soru sordum. O adama ne dedin? Hayır dedin değil mi?
Aslında sen bana layık bir kardeş olmuş olsaydın ben bu evde böyle yaşayıp giderdim. Ama bu kadderat.
O ne demek? Abla adama evet demedin değil mi?
Keremciğim ben şimdi gidiyorum. Sen otobüsle geliyorsun, güzel güzel kahvaltını bitiriyorsun. Masayı toplamadan da çıkmıyorsun.
Abla o adamla evlenmeyeceksin değil mi?
Bu konu seni hiç ilgilendirmez Keramettin. Bu arada yanılıp da Hayri Bey'le konuşmaya gidersen kendine kalacak yer ararsın. Görüşürüz.
Abla sen beni deli edeceksin ya. Dur abla gitme. Gitme abla. Bekle. Abla bekle.
Mi öldüreceksin mi, çıldırtacaksın mı canım? Boğazıma kadar acılara battım. Desem inanır mısın? Ah, çaresiz. Pikaçu? Ne oldu? Yoksa rüyanın Karadeniz'de fırkateyni falan mı battı? Ha? Şş, abi anlatsana ya. Neye taktın kafanı?
Yok be abi. Bir şeye takık değilim.
Yemezler. Ta, söyle söyle çabuk. Çabuk anlat abi. Kardeşine anlat. Rahatla sen kurtul bu dertten.
Yok be öyle dalıp gitmişim ben.
Dalıp gitmişsin yani. Peki abi paylaşmayalım. Biz bunca yıllık kardeşliği yapalım. Böyle olaylara beraber göğüs gerelim ama sen benimle paylaşma. Tamam abi ben giderim. Lölö yap bana lölö. Tamam gidiyorum abi.
Ya Kopil. Abi ablamla çok büyük kavga ettik.
Hadi ya. Olur mu abi? Yani abla kardeş arasında olacak şeyler bunlar. Ya kavga da edersiniz, barışırsınız da. Üzme kardeşim kendini.
Abi bu sefer başka.
Nasıl başka?
Abi çok sinirlenip evleneceğim diye tutturdu. Her an biriyle evlenebilir.
<laughs> Yemiş lan seni. Hem de fena halde yemiş. <laughs> İnanma oğlum, inanma. Afet Hoca evlenmez. O okuluyla, mesleğiyle evli bir kere. <laughs> Keramettin.
Ya ben de öyle sanıyordum. Ama bu sefer çok ciddi.
Sanmam. Yani Afet Hoca pireye kızıp da yorganı yakmaz mı abi? Yalnız bu aşağıdaki atasözünde pire sen oluyorsun kardeşim. <laughs> Küçük olman dolayısıyla. <laughs> Ulan neşelen biraz ya, gülsene.
Abi nasıl neşeleneyim bu durumda ya? Nasıl güleyim ya? Of. İnşallah evlenmez.